Merhaba arkadaşlar. Burası...
Merhaba arkadaşlar da güneşimi kes. Çekil oradan.
Kardeşim fotoğrafını çekilirsin. Burada arkadaşlara bak gösteriyorum. Menderes'in güzelliğini görecekler. Sen burada fotoğraf çekeceksin diye millet Menderes'in güzelliğini görmesin mi? Arkadaşlar Menderes Adana'nın en güzel yerlerinden, göl kenarı. Çok güzel. Görüyorsunuz. <laughs> Görüyorsunuz. Yine güneşini kestim. Gölgem üstüne düşüyor. Heybetli gölgem. <laughs> Arkadaşlar bugün Adana'nın güzellikleri adında bir konsept oluşturup gittiğim yerlerde sizlere de göstermek için Adana'nın böyle güzel, nacizane tarihi yerlerinden falan sizlere kareler çekip göstermek istiyorum. Şu güneşin doğuşuna, batışına, şu güzelliğine bakın. Böyle bir memleket sevilmez mi ya? İşte sizlere de göstereyim diye YouTube hesabıma bunları da artık atmayı düşünüyorum. Onun için de bir seri oluşturacağım. Bu da benim arkadaşım, hala fotoğraf çekilmeye çalışıyor. Yarım saattir. Güzelim Adana'nın doğası, baraj gölümüz. Böyle insanlar gelip buraya, yani normalde pandemiden önce mangal falan yapmaya bayağı buralar çok daha yoğun oluyordu. Ama mangal yapmak yasak olduğu için insanlar çok fazla gelmiyor artık. Oturup izlemek için insanlar oturup izlemeye, bu manzarayı için geliyor sadece. Öncesinde daha çok mangal falan yapıp keyifli zamanlar geçirebiliyorduk ama artık bir süreliğine ara veriyoruz mecburen bu duruma. Gelirseniz Adana'ya yolunuz düşerse mutlaka uğramanızı, yanınızda mangal ekipmanınızı, tabii pandemi sonrasında kurallara hani dikkat ederekten gelirseniz memnun olurum. Daha iyi olur. Yani öneririm. Adana'nın en güzel manzaralı yerlerinden biridir. Gelmenizi öneririm. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda arkadaşlar dönecektim ama böyle güzel bir manzara daha gördüm. Ve sizlere burayı da göstermek istedim. Gerçekten suyun rengi çok güzel. Yeşil ve mavinin hani berraklığıyla buraya çok fazla gelen yok ve balık tutmaya geliyorlar genelde bu tarafa. Mangal yapanlar buraya çok fazla inmiyor. Bakın burada balıkçı abilerimiz var. Balık tutuyorlar. Buranın suyu ayrı bir güzel. Çok güzel. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.